Risk yönetimi alanında şirketin karşılaşabileceği riskleri önceden öngörüp o risklere karşı aksiyon almayı, çevik davranmayı aslında hedefliyoruz. Buna ilişkin aslında çok sık bilinmeyen ama bilinmesi gereken başka bir yargı var. Bu da fırsat yönetimi. Aslında risklerle birlikte fırsatları da yönetiyoruz ve temel amacımız burada fırsatları da yakalayıp şirketin maksimum verimi elde etmesini sağlamaya çalışmak. Yatırımcı ilişkileri alanındaysa aslında temel görevimiz şirketle yatırım çevresi arasında ki bu yatırım çevresini regülatörler, yatırımcılar, aracı kurumlar olarak açabiliriz. Şirketle yatırım çevresi arasında bir köprü oluşturup yatırım çevresini şirketin operasyonları, finansal durumu, faaliyetleri, yatırımları gibi öne çıkan konulara ilişkin olarak bilgilendirmek.